Arkadaşlara. Tango Alfa 7 Charlie Alfa, Tango Alfa 5 Charlie Oscar.
Çok teşekkürler. Bir mukabil dinlemedeyim. 5 Charlie Oscar, 7 Charlie Alfa dinlemede.
5 Charlie Oscar, 5 Charlie Oscar, Tango Bravo 5 X-Ray QRP, Tango Bravo 5 X-Ray QRP.
Tango Alfa 5 Charlie Oscar. Tango Alfa 5 Charlie Oscar. Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee.
Dinlemede sesimi duyabilen istasyon var mı? Tango Bravo 5 X-Ray çağırıyor QRP. Tango Bravo 5 X-Ray.
Tango Bravo 5 X-Ray, Tango Bravo 5 X-Ray, Tango Alfa 5 Charlie Oscar.
5 Charlie Oscar, Tango Bravo 5 X-Ray burası. Niğde, Niğde Bor, operatör Mehmet. Orçun Bey selamlar.
Mehmet Hocam merhaba merhaba, tanıdım. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Orçun Bey. Sesinizi duydum. Bir selam vereyim dedim. Emin abiyle QSO'nuzu takip ettim. 4 watt çıkıyorum ben. El yapımı bir cihazım var. Onunla bir modülasyon denemesi yapıyordum. Nasıl duyuyorsunuz? Bana bir rapor verebilir misiniz?
Mehmet Hocam sizi ben 5-6, 5-7 sinyal duyuyorum fakat altta veya üstte herhalde bir çalışma var, konuşma var. Onun sarkması geliyor. Onun dışında anlaşılır şekilde duyuyorum sizi, tamam.
Tamam Orçun Bey, çok teşekkür ederim info için. Görüşmek, duyuşmak dileğiyle kanalda arkadaşlar da var. Fazla meşgul etmek istemiyorum. 5 Charlie Oscar Mersin burası, Tango Bravo 5 X-Ray Niğde Bor bitti.
Görüşler Mehmet Hocam, görüşmek üzere, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Tango Bravo X-Ray, Tango Alfa 5 Charlie Oscar.
5 Charlie Oscar, 7 Charlie Alfa.
Emin abi dinliyorum.
Orçun bak sana bir tane Adana'dan Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee. Adana'dan Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee Kemal Baba çağırdı. Bir tane de Tango Alfa 1 Bravo Tango İstanbul'dan Burak Mobil çağırdı. Tango Alfa 1 Bravo Tango Burak İstanbul'dan Mobil Ereğli Hamsi Festivali'ne doğru gidiyor yolda İstanbul semalarında. Tango Alfa 1 Bravo Tango Burak İstanbul'dan sana çağırdı. Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee Kemal Baba da Adana'dan çağırdı. İstersen bir kulak ver, tamam.
Anlaşıldı Emin abi, duymamıştım. Teşekkür ederim info için, çağırayım bir. Önce yakına gidelim, sonra uzağa gidelim. Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee, Tango Alfa 5 Charlie Oscar.
Charlie Oscar, Tango Bravo 5 Charlie Kilo Yankee. Dinliyorum abi, operatör Kemal.
Kemal Hocam günaydın. Adana herhalde QTH. Selamlar Adana'ya. Vallahi Mersin Adana çok nadirdir. 40 metre üzerinden görüşmek. Bu nadir zamanlardan biri zannedersem. 5-9 raporunuz var, tamam.
Tamam abicim, aynı bizim de aynı 5-9 raporumuz var. Yalnız bizim bu aşağı yukarı bir aylık bir cihaz. Daha yeni kurduk bu cihazı. Önce amatör değildik çocuklar. Şimdi amatör lisansını alınca bu cihazı kurduk. İşte bundan sonra da arkadaşlarla selamlaşmaya çalışıyoruz. Emin abiyle bir bu